Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Taşcraft'ta uzun süreden beri video gelmiyordu arkadaşlar. Bugün sizlerle efsane bir bug'la karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşımızın şansına ee, bu İsko Ali C Z sıfır dokuza gidelim.
Benim minyonlar bozuk çıktı.
Buradaki arkadaşlar ee, <laughs> Pardon arkadaşlar, nasıl geldi şimdi tipe bak. Onun sırtını çaldık arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar ben artık büyük minyon oldum. <laughs> Hadi gel biraz insanları trolleyelim. Isgo nereye gidelim? B, B hadi Berat'a gidelim. Beray, Berana'ya gidelim. Bera bekle Bera Beray acil adaya gel. Ali çabuk gel Ali. Ali. <laughs> Arkadaşlar.
İsmi ne, ismi ne?
Ee, Berat Anay. Berat Yan. Be, Berat.
Bratan.
Berat An.
Bratyan.
Aynen.
Bratyan.
Hazır mısın?
Gel gel.
Akın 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 da. <laughs> Bak.
Bak. Nasılız?
Nasıl? Nasıl?
Nasıl?
Nasıl?
İyi. Videoya selam söyle.
Videoya selam söyle. <laughs> Hadi artık biz kasıyoruz bunları. Selam. Büyük büyük milyon biz biz. Lan milyon yanıyor.
Ben milyon ben e, büyük milyon yazdı.
Lan ölüyorum. Büyük minyon ölüyor.
E, aa şey istiyor. Dede herif istiyor. Büyük minyon istiyor dede herif.
Bir trilyon yaz, bir trilyon yaz, bir trilyon.
Beş M yazdım.
Bir tanesi, bir tanesi, bir tanesi yaz, bir tanesi.
Bir tanesi.
Kıyafetin bir tanesi beş milyon.
Banker ben bu video bu videoya geldim ya, bana para atacaksın değil mi bu? Arkadaşlar bana
Arkadaşlar ee, uzun süreden bildiğiniz gibi Taşcraft gelmiyor. Arkadaşlar yakın zamanda güzel bir efsane videomuz gelecek. Umarım o videomu da beğenirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Böyle içeriklerin daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar dört bin saati doldurmamı istiyorum, istiyorum artık gerçekten. Para aktifleşsin diyorum.
Banker bak bak.
Bu videoyu sonuna kadar izlemeyeni bu büyük milyonlar yer.
Aynen. Hadi gel şöyle bir adam akıllı S S'e çekelim. <laughs> O da geldi. Hadi üç, iki, bir çek.
Ay küçük, küçük çocuk.
<laughs> Şş, gel gel şş, milyon yanına gel, milyon yanına gel, milyon yanına gel, milyon yanına gel.
Ee, küçük çocuk ya.
Artık siz bizim çocuğumuzsunuz diyor ya. Gel milyonun yanına. Ha.
Bu besleyici ama. Bizim madenciye gitmemiz gerekiyor.
Hazım lan yanacağım.
<laughs>
Yan. Kaçıyorum ben, uça uça kaçıyorum. Milyon kaçıyor arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar nasıl olduğunu biz de bilmiyoruz ama bu düzelecek büyük ihtimal. Biz dedik bu düzelmeden bir video çekek dedik.
Yok yok. Ee, aynen biz şey dedik. Ben de size yazacaktım normalde, sonra yazmadım. Video çekeceğiz.
Arkadaşlar böyle kaldık.
Banker. O, o Perko, o Perko var ya, bana gel.
Şşş, lan dur dur. Şşş. T P A. Şşş, Rengax'ı T P atsana. Rengax.
T P R Rengax.
Is go Ren.
Ee, Burak Pro T R X ne yapayım? <laughs>
<laughs> Ay.
Ne yapayım demem yok mu adama?
Arkadaşlar birazcık e, kulağım rahatsız. Bildiğiniz gibi tatile gitmiştik. Kulağıma su kaçırdım. Kulağım biraz ağrıyor. Ne yapacağım?
Banker bir şey söyleyeceğim.
Gel lan şu buranın yanına varak. T T.
Dur dur Banker, sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu videoyu özel bana epik sandıklarımı ve paramı atar, para atar mısın?
Hayır.
Adamsın sen ya, atarsın.
<laughs> Evet arkadaşlar devam edelim.
Banker e, arkadaşlar e,
Bırak. Bırak bak bırak. Bırak bak. Ben milyon oldum.
oğlum o, onu trolledik zaten. Onu trolledik zaten.
Ne? Bak.
Ee, bu... Oğlum biz onu trolledik zaten.
Spana gel, spana gel, spana gel. Rengax trolleyek gel gel.
Dur.
Rengax neredesin? Aha diğer YouTuber'ı da bulduk gel.
Aa Rengax, Rengax.
Nerede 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 nerede? Aa.
Burada burada. Rengax. Bas e, e, e,
Bakın. Büyük büyük milyonuz. Yunus. Ali.
ekran. Vay be. Vay be. Banker. <laughs> Bağlanırsınız değil mi?
Lan çağır. Hepsini.
Arkadaşlar devam edelim. Dedi ki e, bu eşyalar yasak dedi. Bu eşyaları e, kurucuya atıyorum ben şöyle. Abi hepsi bu kadar. Bu eşya yasak olduğu için kullanamıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, biz videomuzu çektik. Güzel oldu. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.